Hepinize merhabalar, kanalıma ve Nurcan Mutfak Aşkı Mutfağı'na hoş geldiniz. İçinde bulunmuş olduğumuz Ramazan ayı sebebiyle eminim ki tüm ev hanımları, ben öyleyim çünkü her akşam bugün ne yapsam acaba diye büyük derdimiz, akşama ne yapsak acaba diye yeni tarifler, yeni arayışlar içerisinde oluyoruz. Ve eminim ki hepimizi aynı derdi bu. Ben de inşallah size yardımcı olmuşumdur. Ve size fikir olsun diye bugün tas kebabı yaptım. Pilavlı tas kebabı yapacağız. Önce şöyle etimi kuşbaşı doğradım. Yıkadım ve kendi suyuyla ocağa koydum. Hiç üzerine su koymuyoruz. Tuzunu ekliyorum. Ve içine ben iki yaprak defne yaprağı koydum ve şöyle taze biberiyeden koydum. Kapağını kapatıp kısık ateşte, dikkat, kısık ateşte olacak. Kendi suyuyla kısık ateşte en az 1,5 saat pişti. Ve etin tamamen suyunu çekip şöyle bakar mısınız, yağını salmaya başlamış. 1,5 saat bu şekilde pişti. Burada bir baş soğan yemeklik doğrayıp içine ekliyorum. Ve tekrar kapağını kapatıyorum. Soğan tamamen içinde eriyip kaybolana kadar bu şekilde pişecek biraz. Bu arada ben 2 kapya biber, 3 sivri biber doğradım ve 2 domatesi soydum. Bu şekilde doğradım. Şimdi biraz bir 10 dakika kadar bu şekilde pişti ve şimdi biberlerimi ekliyorum. Yağ koyacağım. Siz isterseniz tabii tereyağı koyabilirsiniz. Ben sıvı yağ koydum. Yarım fincan Türk kahvesi fincanlarından yarım fincan kadar sıvı yağ koydum. Ve biberlerimi ekliyorum. Burada biberleri de biraz kavuracağız. Şöyle 5 dakika kadar çeviriyoruz. Kavrulsun biraz. Biber kavrulursa tadı daha güzel oluyor yemeklerde, biliyorsunuz. Bu şekilde. Ve dana eti kullandım bu arada, ben söylemeyi unutmuşum. Defne yapraklarımızı çıkarabiliriz artık. İşimiz bitti. Tamamen aromasını verdi zaten. Ve burada domateslerimizi ekliyoruz. Siz isterseniz tabii ki domates yerine biber domates salçası koyabilirsiniz. Bir kaşık domates salçasını bir çay bardağı suyun içinde eritip koyabilirsiniz. Aynı şekilde ben domates tercih ettim. Domatesle birlikte şimdi kapağını örteceğim ve yarım saat daha pişecek. Kısık ateşte tamamen domatesler eriyecek. Bu şekilde ve etimiz lokum gibi olacak. Bakın çok da güzel görünüyor. Siz isterseniz bu şekilde servis edebilirsiniz. Tabii ki pilavın içine koymanızı şartı yok. Yanına koyabilirsiniz. Ayrı yaparsınız pilavı. Bunu biraz daha sulu da yapabilirsiniz. Ben bu şekilde pilavla birlikte yapmayı tercih ettim. Yapmışken hem pilavla birlikte bu şekilde sunumu da çok güzel, çok hoşuma gidiyor. Bu arada pilav yapmaya geçtim.
Arpa şehriyemi biraz kavurdum ve pirincimi de iyice yıkayıp süzdüm. Onu da kavurdum. Burada baharatları koyuyoruz. Pul biber, kimyon, isot ve karabiber koydum. Miktar tamamen size bağlı. Damak zevkinize göre baharat koyabilirsiniz. Ve karıştırıp altını kapatıyorum burada. Pirincimi kavurmaya devam ediyorum bu arada. Ve şöyle yayvan bir tava tercih ettim ben. Ortasını bu şekilde açıyorum ve buraya kebabımı dolduracağım. Tamamen tüm etimi burada ortasına yerleştireceğim. Bu arada eğer kanalıma abone değilseniz, abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ve lütfen beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Şimdi kebabımızın üzerine tası kapatalım da tam da adını bulsun tas kebabımız. Şöyle ben bir tas koydum üzerine. Bu şekilde pişireceğim. Suyunu burada yavaş yavaş veriyoruz. Ve üzerine bir ağırlık koymanızı tavsiye ederim. Yoksa kalkabilir tas. Bu şekilde ben dolma taşı koydum ve kısık ateşte yavaş yavaş pişiriyorum pirincimi ve gayet güzel pişti. Tane tane olmuş. Şöyle bakar mısınız? Burada kısık ateşte pişiriyoruz. Hem etle birlikte piştiği için tadı da geçiyor pilava ve çok güzel olur bu şekilde, tavsiye ederim. Gerçekten eğer yaparsanız zaten yanına mutlaka pilav yapılır. Ama bu şekilde hem pilavla birlikte piştiği zaman da daha güzel oluyor. Ve şöyle biraz etrafını açıp bu şekilde tasımızı çıkarıyoruz. Ve enfes muhteşem görüntüsüyle enfes bir lezzet. Ben bu şekilde aynı olduğu gibi sofraya alacağım. Siz derseniz servis tabaklarına alabilirsiniz tabii ki. Ama hiç şekilde bozmaya gerek yok. Bu şekilde bence en güzeli ve yapan herkese kolay gelsin. Afiyet olsun diyorum. Başka bir tarifte görüşünceye dek kendinize iyi bakın.